Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tunusişi harika bir kordon çalışması yapacağız. Bu 4 milim bir tığ. Şöyle bir ipim var. Siz dilerseniz düz iplerle de bunu çalışabilirsiniz. Hepsiyle çok da güzel oluyor. Hemen modelin yapımına hızlıca başlayalım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekerek modelin yapımına başlıyorum. Hemen birinciye battım, tığımın üzerine aldım. İkinciye battım, tığımın üzerine aldım. Üçüncüye battım, tığımın üzerine aldım. Evet, 5 tane ipim var tığımın üzerinde arkadaşlar. Şimdi bu 5 ipimi şöyle 2 2 çıkararak sıra sonuna kadar geliyorum. Şimdi şöyle tığımın üzerine bir ip aldım. Şuraya battım. 1, yanına battım 2, onun yanına battım 3 tane ip çıkardım arkadaşlar. Bu çıkardığım 3 tane ipi şöyle üçünü birden şuradaki aldığım ipin üzerinden atıyorum. Ve şöyle sonuncuya da çift olarak şu köşeden batıp bir ilmek daha çıkarıyorum ve tığımda yine 5 tane ip var aslında. Şu bir, şu iki, şu iki, şu iki, 2 2 tığımdan çıkarıyorum. Hemen şöyle tepeye bir aldım. Bir kez şu bir, şu iki, şu üç. 3 kez ilmek çıkardım. Şu an tığımda 5 tane var. Bu üçünü birden şöyle yapıp arkadaki o tepeye doladığım ilmeği tek olarak çıkarıyoruz ve bakın şu şekilde. Şimdi çift çift tığımdan hepsini birden çıkarıyorum arkadaşlar. Tekrar şöyle tepeye bir aldım. Hemen buradan başlayarak ilmek almaya devam ediyorum. 1, 2, 3. Tığımda 5 tane ilmek olacak. En arkadakini alıp hemen üzerinden atıyorum ve şu yandakine de çift olarak batıyorum ve 2 2 tığımdan çıkarıyorum hepsini.
Üzerine bir aldım. Hemen bir ilmek, 2 ilmek, 3 tane ilmek çıkardım. Tığımda 5 tane var. Şu ilk tepeye doladığımı alıyorum. Üçünü birden çıkarıp sonuncuyu da yine şöyle çift olarak batıyorum. Ve 2 2 tığımdan hepsini birden çıkarıyorum arkadaşlar. Modelin hepsi bu aslında. Dilediğiniz boyuta gelene kadar modeli uzatabilirsiniz. Ben çanta sapı olarak çok yakıştırdım. Bileklik yapabilirsiniz makrome iplerle. Daha farklı alanlarda kullanabilirsiniz. Kemer yapabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben bunu şimdi biraz büyüteyim. Videonun sonunda yine sizlere gösteririm. Evet, bakın. Biraz büyütelim ve gelelim. Evet, bakın ben bunu biraz uzattım, şöyle büyüttüm. Çok da güzel oluyor. Şöyle hemen sizinle birlikte yapalım tekrar bir tane daha ve videoyu kapatacağım. Hemen tepeye bir alıyorum. Şuradan geçiriyorum. 1, 2, 3 tane geçiriyorum. Tığımda 5 tane oluyor. Şu şekilde hepsini bir geçirdikten sonra hemen köşeye batıyorum. 2, 2, 2 şu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Tığımın üzerine aldım. Hemen buradan geçtim. 2, 3 tane. Şunu alıyorum, hemen arkadakini üzerinden geçiriyorum. Şu şekilde köşedekini de alıp yükseliyorum. Daha sonra 2, 2, 2, 2 tığımdan çıkarıyorum. Tekrar tığımın üzerine alıyorum. Birinciden geçirdim, ikinciden geçirdim, üçüncüden geçirdim. Tığımda 5 tane oldu. Şu tepeye aldığım ipi şu 3 ilmeğimin üzerinden geçirip sonuncudan da şöyle alıp 2 2 tığımdan hepsini çıkarıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir model oluyor. Tığımın üzerine aldım. 1, 2, 3 tane yaptıktan sonra şu ikinci ilmeği alıp üçünün üzerinden geçiriyorum. Şöyle yükseldim.
Şu şekilde modeli tamamlıyorum. Şu bir, şu iki, şu üç. Şunu alıyorum. Hepsinin üstünden geçiriyorum. Ve de 2 2 tığımdan hepsini çıkarıyorum arkadaşlar. Bakın gerçekten harika, güzel bir model oluyor şu şekilde. Dediğim gibi dileyen çanta sapı, dileyen kemer, dileyen kordon, herkes her istediğini modelle yapabilir. Arkası da bu şekilde oluyor. Bu tarafı çok beğenmiyorum ama bu taraf gerçekten çok güzel. Dilediğiniz alanda sağlıkla kullanın. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.